Başak Burcu Ağustos ayı yorumları. Ağustos ayı, Başak burçları için hazırlık, planlama ve içe dönme zamanı. Ayın ilk yarısı, kariyer ve iş hayatınızda bazı belirsizlikler ve zorluklar getirebilir. Ancak 22 Ağustos'tan sonra Güneş'in burcunuza geçişiyle birlikte enerjiniz yükselecek ve hayatınızın kontrolünü yeniden elinize alacaksınız. Bu dönem, yeni başlangıçlar yapmak ve kişisel hedeflerinize odaklanmak için harika bir fırsat sunuyor. 1. Aşk ve ilişkiler. Aşk hayatınızda bu ay, duygusal olarak daha içe dönük ve düşünceli bir dönemdesiniz. İlişkinizle ilgili konuları derinlemesine değerlendirebilir, geleceğe yönelik önemli kararlar alabilirsiniz. Bekar başaklar için bu ay yeni bir ilişkiye başlamaktan ziyade, kendilerine odaklanmaları ve ne istediklerini netleştirmeleri daha doğru olacaktır. Ayın sonuna doğru, sosyal çevrenizden destek görecek ve yeni insanlarla tanışma fırsatları yakalayacaksınız. 2. Kariyer ve finans. Kariyerinizde ayın ilk yarısında bazı belirsizlikler ve gecikmeler yaşanabilir. Projelerinizde ilerleme kaydetmekte zorlanabilir veya iş arkadaşlarınızla iletişim sorunları yaşayabilirsiniz. Ancak 22 Ağustos itibarıyla her şey netleşmeye başlıyor. Bu tarihten sonra kariyerinizde yeni bir sayfa açabilir, yaratıcılığınızı kullanarak önemli adımlar atabilirsiniz. Finansal konularda bütçenizi gözden geçirmek ve gereksiz harcamalardan kaçınmak bu ay sizin için çok önemli. 3. Sağlık. Ağustos ayı, sağlığınızla ilgili konuları yeniden ele almak için harika bir dönem. Yoğun iş ve düşünce trafiği nedeniyle stres seviyeniz artabilir. Zihninizi dinlendirmek için meditasyon, yoga veya doğa yürüyüşleri gibi aktivitelere yönelebilirsiniz. Özellikle bu ay bol bol su içmek, dengeli beslenmek ve düzenli uykuya dikkat etmek, enerjinizi korumanıza yardımcı olacaktır. Bu ayın anahtarı, sabırlı olmak ve planlı hareket etmektir. Ayın ilk yarısındaki zorluklar sizi yıldırmasın, asıl gücünüzü ayın sonuna doğru keşfedeceksiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kanalıma destek olduğunuz için teşekkürler.